Herkese merhaba. Şimdi aslında bugün size YouTube'a videolar yükleniyor. Diğer dersinde belli bir kısmına kadar geldim. Onların çekimlerini yapıp bu akşam onları atıp yarın diğer ve cuma günü de son dersi atmayı planlıyorum. Cumartesi de belki soru çözeriz. Şimdi bunlar birazcık daha normalde sistemin içerisindeki kitaplardan aldığım bilgiler, kendi ek bilgilerim derken böyle bir yazılı alanı okuyormuşum gibi ki okuyorum zaten. Hızlı olsun, özet olsun, vakti olmayanların hemen arka planında bu bilgiler dönsün istediğim için. Aralarda <laughs> bazen çok yorulmuşum. Yani kelimeleri söyleyemedim zamanlar oluyor. Biz çok gülüyoruz edit yaparken, siz de izlerken <laughs> belki eğlenebilirsiniz ama ola ki çok hızlı konuşmuşumdur, anlaşılmayan bir yer olmuştur. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ben vakit buldukça her zaman dönüş yapacağım.